Herkese selam. Biz yine bugün dışarılardayız. Evde duramadık. Çünkü hava bugün bayağı güzel. Bugün 21 dereceydi sanırım, değil mi?
Aynen 20 derece.
Yarın bayağı soğuk olacak. 12 dereceye düşecek. Biz de bugünün değerlendirelim dedik. Dışarı çıkalım istedik. Bugün Bozdağ'a gidiyoruz. Yine insanlardan uzak olacak. Hava alalım dedik. Trafik bayağı kalabalık tabii.
Jandarma yanımızdan geçti. Korktum ya valla çevirecekti. Maske yok falan. Var da takmadık tabii.
Bir de artık yan yana oturma sıkıntısı olduğu için sağ koltukta oturmak yasak artık. Ama biz tabii bu kurala bir kere falan uyduk. <laughs> Bir daha hiç uymadık.
Bugün seni Bozdağ'ın sol tarafına götüreceğim. Hep sağ tarafına götürdüm. Oraları gezdirdim. Bu tarafa gitmemişsindir herhalde.
O tarafa daha önce hiç gitmedim.
Bu sefer de bu tarafı gezdireceğim sana. Şu an Eskişehir'in Mutalıp köyündeyiz biz. Buradan birkaç yol var Bozdağ'a çıkan. Herhangi birinden çıkacağız yukarı. Orada tekrar görüşürüz.
Teyze gerizekalı. Lan vallahi hayvan teyze.
Evet arkadaşlar, biz artık dönüş yoluna geçtik.
Eskişehir'e doğru dönüyoruz yavaştan.
İnsanlar yolun ortasında ne yapıyorlar böyle acaba?
Kaçırmam, ezeceğim ben.
Çocuklar.
Manyak!
<laughs> Ramazan dolayısıyla çok fazla bir şey yapamıyorsun. Yani yiyip içemiyorsun rahatça.
Ama iyi oldu ya. Bayağı yer gezdik.
Ama yine de güzel oldu. Hava almış olduk. Bizim için değişik oldu.
Karnım çok acıktı.
Karnım çok acıktı. Benim de karnım çok acıktı. Koyunlar yine şöyle.
Şöyle çekebilirsin. Çekemezsin büyük ihtimalle.
Çekemem büyük ihtimalle ama yine de şöyle göstereyim ben.
Şu an Eskişehir'e doğru dönüyoruz yavaştan. Gidiyoruz. Bugünümüz de böyle geçti.
Hava çok güzeldi gerçekten ama ben bayağı böyle hava aldığımı hissettim yani. Nefes aldım gerçekten.
Öksürüğüm gitti ya.
Evet.
Bu arada korona sanmasınlar beni. Öksürüyorum.
<laughs>
Sigara az içiyorum. O yüzden öksürüyorum.
Sigarayı bıraktığın gibi bir şey hatta artık yani sen.
Hiç içmiyor artık benim eşim sigara. Onu da burada.
Arkadaşlar biz bugün Dağbayırı gezimizi yaptık. Şimdi yavaştan dönüş yoluna geçiyoruz. İftar vakti yaklaştı. Çok güzeldi. Hava aldık. Rahatladık. Yani çarşıya falan çıkmak yerine böyle biz kaçıyoruz yakın yerlere. Uzak yerlere de gidiyoruz ama şu an şehir dışı yasağı olduğu için tabii çok bir şey yapamıyoruz o yüzden.
Bir de Ramazan olduğu için çok bir şey yapamıyoruz.
Sadece Eskişehir içi olan yerleri geziyoruz.
Ama güzeldi.
Güzel, eğlendik yani. Hava aldık, temiz hava almış olduk. Herkese de tavsiye ederiz tabii.
Aynen.
Yapın, bol bol gezin.
Yani kaçabildiğiniz kadar temiz hava, değil mi? Böyle Bozdağ olabilir, Sarıcakaya olabilir.
Aynen. Eskişehir içinde gidilecek çok yer var.
Eskişehir içinde gidilebilecek çok güzel yerler var. Oralara gidebilirsiniz. Çok güzel şeyler var.
Şu an mesire yerleri kapalı olduğu için sadece orman müdürlüğünün olduğu yerlere giriş izni var.
Evet, o piknik tarzı yerlere kapalı olduğu için.
Başka yerlere giremiyorsun yani.
Aynen.
Güzeldi, biz hava aldık.
Evet, güzeldi.
Bizim Instagram sayfamız yeni açtık değil mi? Gezici Çift.
Gezici çift.
Çift T ile.
Çift T ile. Sonu çift T ile bitiyor.
Aynen. Yani takip ederseniz seviniriz. Böyle video koyuyoruz biz de arada. Bu şekilde. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.